Herkese merhaba arkadaşlar, ben Derbe. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Ee, Survival Games dört adlı haritadayız ve yanımda Joker var ama mikrofon yok. A- Anıl var ama oyunda değil. Ve Shader mod kullanıyorum. Çok harika bir şeydir. Zeus ve on nokta bir.
Güzel bir başlangıçtı.
Farkındayım bebeğim. Aga inşaata gidiyoruz, biliyorsun rotayı zaten. Baş aldım haritadan her zamanki gibi. Ya ben direkt eve gidiyorum Joker ya, benim rotaya gelseydin keşke. Oğlum, yapraklar yine şey yok. Neyse, almadım o chest'i bilerek. Şuradakinden kılıç alıp eve gidiyorum normalde. Ve pek bir şey çıkmadı. Şu Joker yaşıyor, tamam. İnşallah kılıçlı gelmiyordur arkamdan. Beyler, shader modu sadece bu bölümde kurdum. Nedeni e, çok güzel gösteriyor. İsmini veririm videonun sonunda eğer video çıkarsa tabi. Ama kafalım yok, kafalı almıyorum. Şöyle. Hop. Şöyle envanter düzeni, tamam. Bunu da Joker'e saklarız. O adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Lütfen oradan bir kılıç. Lütfen, lütfen, lütfen. Çıkmadı ya. Ah ah, Joker'miş. Of, korktum. Adamsın kardeş. Al al. Al aga, item attım birazcık. Şunu da al. Bak sana saklıyoruz biz. Tamam gel. Anıl, sende shader mod kurulu değil değil mi?
Yok aga değil.
Kurulmayı bilmiyorum çünkü. Çok şekil bir mod. Ee, bu arada texture pack kullandığım Huawei'nin default edit'i. Ee, onu da videonun aşağısına koyarım hatırlarsam. İndirirsiniz ama bu shader modu kaldırmanız için gerçekten güçlü bir bilgisayara ihtiyacınız var. Ee, çünkü çok güçlü bir shader mod, yani bilgisayarın anasını ikecek bir durumda. Ee, hani Minecraft'ı bu, bu F P S'de açıyorsanız Minecraft'ı bu shader modu imkansız yani, o kadar söyleyeyim. Ee, öyle yani. Bu arada M C S G'ye herkesin bildiği üzere V iki geldi. Ama nedir bu düşüncelerin V iki hakkında? Of, oyun kastı. Anıl! Piç bizi siklemiyor.
Ne oldu aga?
Diyorum V ikiyi beğendin mi M C S G?
Çok güzel, çok beğendim.
Çok güzel, çok beğendim.
Bok gibi aga, bok.
<laughs> Bok gibi.
Yani bokumu yalasınlar daha güzel böyle.
Aynen beyler, hiç, hiç güzel olmadı bence. Ha hay. Aman. Fuck you. Şey yapamadım ya, çıkamadım. Abi pislik yapma, pislik yapma işte ya.
Dur ben çıkarım buradan. <laughs> Ha, salak düştü gerizekalı. Ha şimdi sen gel gel. Ha, bok gelirsin. <laughs> Ah. <laughs> Hayır abi gitti chest, ne yaptın?
Ya.
Ah. Salak mısın oğlum sen, ne yaptın ya? No. <laughs> E sen bana yapıyordun. Abi gitti tier iki. Abi. Allah seni yok etmesin, ben ne diyeyim.
Oğlum bu Joker. Oğlum bu Joker. Bununla şaka olmaz.
Abi ya gitti chest. Büyük acılar içerisindeyim şu anda. Gel gel şuradaki ipi bak. Oğlum kılıcım bile yok, ne diyorsun sen?
Aga çok kötü ya.
Çok kötü oğlum, çok kötü. Ee, hani V iki çoğu kişi tarafından beğenilmedi bence. Hatta çoğu YouTuber da beğenmemiş. Onunu. Armor of War yok yani. Holy shit, demir set oldum. Al item al. Al item attım. Oğlum kılıç lazım bana, kılıç. Bunlar bende de var. Al ver. Ha oh iyi, iyi kılıcım oldu. Ee, şunu da atayım. Çiğ tavukları zaten gerek yok. Tamam baltayı ne yapacağım ya? Tamam hadi gel gel. Demirin var mı demirin? Var. Tamam versene. Tamam sağ ol. Çubuk var mı çubuk? Thank you bebeğim, tamam gel. Bu otuz F P S civarı alıyorum ya. Bazen değişiyor ama. otuz F P S'de oynuyor.
Ender otuz F P S mi alıyorsun sen?
Efendim. Shader'da. A, kırk falan da alıyorum bazen.
Ha.
elli oluyor. Ama videodayım.
Sen şey
Normalde şey altmış sabit.
ha ne diyeceğim sana? Nvidia değil mi senin ekran kartın? Aynı zaten seninkiyle benimki.
Kendisini tanımıyorum kanka diye ama.
Ender. Ender.
Oğlum nasıl ölmedi bu? Tam kestik, sorun yok.
Ha Ender.
Joker help. Joker ölüyorum. Joker. Bir kalbim var Joker. Joker yardım et Allah rızası için. Abi ya bir kalbim var. Golden Apple yemem lazım. Sakın onu bana buslama sakın. Aa öleceğim.
Kaç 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 diyorum.
Joker reis ölmesin de adama bayağı iyi vurduk. Oh be adamsın. Yedim ben Golden Apple. Aa dur demir kılıç yapalım. Bizim adam ölmüş mü Last Falcon? Ha, yaşıyor tamam. Of abi altıma sıçtım ölüyordum ha. Aa adam var. Kılıç yak yay çek. Şey, okum yok ki. Aa okum var gel ok, ok atayım al. Yayın varsa al. Al on bir tane attım.
Diamond kılıç, oha anasını satayım. Of kestim. Ama Joker gitti ya tüh. altmış saniye abi. Alabilirim.
Ender sen Joker'e vurmuşsun.
beş Golden Apple ananı sikeyim.
Joker'e vurmuşsun.
Ben mi öldürdüm? Yo, ben öldürmemişim Joker'i.
Hayır vurmuşsun.
Joker'i ben öldürmemişim.
Oğlum vurmuşsun vurmuşsun.
Hatayla olmuş olabilir abi. Kusura bakmasın.
Canım yok oldu diyor.
<laughs> Abi. Diamond'ı attım. Neyse boşver. Abi inşallah kazanırım. Adamlar güçlü mü ki?
Onun için feda ettim diyor.
Oh my god. Golden Apple'ın etkisi var zaten.
Ender bu lafın üzerine aga maç alman lazım.
İnşallah be ya. Video çıkarsa ilk deneme ha.
Zaten
İlk deneme değil de ilk deneme aynen. Öbür deneme sayılmaz. Adam gibi. Hadi bismillah. Bak alırsam çok iyi olacak ya. Hadi bismillah.
alırsın oğlum, sen prosun.
Yok oğlum ne burası ya. Oh, dur bir golden apple yiyeyim, ne olur ne olmaz. Ananı ziktim çocuğu. No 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 fair fight. No fair fight. Oyun kasıyor zaten shader'da. Bir bölüme özel yapmak istedim.
Joker'e özel.
Kestim be, G G. Beyler canım aa, gitti ama shader'da kastığı için böyle oldu. Ee, shader modun ismini falan vereceğim. Arda arda hayvan gibi golden apple yiyorum. Gördüğünüz gibi. Neyse. Ee, bu map'te galiba ikinci videom oldu. Zaten fazla bir şey çekmemiştim Survival Games dörtte. Ee, hemen shader modun ismini söyleyeyim. Shader modun ismi e, Seus V on nokta bir Standard Zip. Güzel bir shader mod. Ee, yani güzel bir ama işte görüyorsunuz M C S G V iki yani çok berbat olmuş bence. Ben beğenmedim açıkçası. Joker gel.
Bokum gibi bokum bokum.
Joker gel. Aynen çok kötü olmuş mesela, zor mesela serverlara girmek için ama bu sistem güzelmiş mesela, bunu yere koyuyoruz. E İşte buradan serverlara tıklayıp giriyoruz mesela. Ee, fena değil.
Aga ben de geleceğim lan. O da kaç?
Ha, hub mu? Neyse.
Ha aynen hop.
Şey bin dört yüz altmış ikideyiz. Ee, böyle hub'ları işte seçiyoruz. E, son oyuncu, sonuncu gibi olmuş değil mi Joker? O zaten biliyordu, sonuncu da oynuyordu önce. Kafa salla.
Kaçtı?
Kafa salla.
Joker a- kaçtı aga?
Aynen sonuncu gibi olmuş. Ee, şimdi Joker'in e, duygusal anlarını yaşayacağız. Üzgün surat yap bakayım. Abi bunun kadar izledi yok. Adamın mikrofonu yok ama oyunlarda her şekle bürünüyor. Şey oldu bu sefer. E, çok sinirli. Aa, şey e, çok mutlu ol.
Beyinsiz diye.
Aa, Tamam, iyiymiş beyler. Neyse. Ee, videomuzun sonuna geldik. Ee, eğer beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Yorumlar az bu sefer. Ee, biraz daha yorum atarsanız sevinirim. Ee, beğendiyseniz de paylaşmayı unutmayın. Bu bölüm sadece bu bölüm özel shader modda çekmek istedim. Texture pack'i de zaten söyledim. Ee, bir nokta sekiz Huawei'nin editi. Neden bunu çektim? Çünkü daha az kastırıyor o yüzden. Benim texture pack'te çekince kastırma biraz fazla oluyor. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abi adam ses efektlerini çok güzel koymuş da map'te bir şey göremedim daha. Bismillah. Korkuyorum beyler.